Evet değerli arkadaşlar, hepinize bir kez daha merhabalar diliyorum Sağlıklı Yaşam kanalımızdan. Evet, kış mevsimi geldi. Artık böyle kazaklarımızla, sivitşörtlerimizle video çekimlerimiz nasipse gelecek üst üste. Hafif müsait olma durumları oldu. Bu arada sizlere göstermeden geçemeyeceğim. Evet, çiçeklerim böyle balkonda videomu çekiyorum. Çiçeklere meraklıyım arkadaşlar. Çiçekler de ruhun gıdası olduğuna inanıyorum. Çiçeklerin de insan sağlığına etkisi olduğuna inanıyorum. Evet, hazır insan sağlığı demişken bizlerin yani insanoğlunun en müzdarip olduğu hastalıklardan bir tanesi olan şeker hastalığına değineceğiz bugün de. Şeker hastalığı arkadaşlar, basit bir tanım yapmak gerekirse insan vücudunun enerji ihtiyacı alınan protein, karbonhidrat, protein, karbonhidrat ve yağlardan oluşuyor. Bu besin öğeleri sindirilirken basit bir glikoz denen basit şekerler açığa çıkıyor. Ve bu basit şekerleri, glikozu vücut tüm organlara lazım olduğu için, vücudumuzdaki tüm organlara lazım olduğu için çok önemli bir durumda. Ama bu glikozun da ayarını yapan bir organ var. Bu organ nedir? Bu organ pankreastır. Pankreas tarafından salgılanan insülin hormonu ile glikoz hücrelere gönderiliyor. Şimdi pankreas vücut için yeterli insülin üretememe durumu ya da ürettiği insülini, yani gelen şekerleri insülinle parçalayıp hücrelere gönderecek ama bu hücrelere gönderirken ne oluyor? Etkili şekilde gönderemediği takdirde insülini pankreas vücuda yüksek kan şekeri ortaya çıkıyor değerli arkadaşlar. Bu da bizlerin diyabet dediğimiz, tıp dilinde diyabet diyorlar, halk arasında da şeker hastalığı olarak bilinen bir hastalıktır. Yani nedir? Baktığımızda birincisi aldığımız enerji ihtiyacı olan neler vardı? Karbonhidrat, protein ve yağlar vardı. Bunları basit adı parçalandığı zaman ortaya çıkan, sindirilirken ortaya çıkan basit adı neydi? Glikoz.
Yani şeker. Bu şekerleri organlara dağıtan pankreas, insülin üreterek dağıtan pankreas eğer tam çalışamazsa veya çalışıp da yeterli şekilde insülini, şekeri parçalayamaz, glikozu organlara yollayamazsa ne oluyor? Yüksek şeker dediğimiz diyabet hastalığı ortaya çıkıyor. Tabii bunlar aşama aşama, 3 aşama var. 1, 2 ve 3 tip olmak üzere. Ama bunlar biliyorsunuz ki artık tıbba giriyor, doktor konuları. Biz bu konulara girmeyeceğiz. Bu konuları basit bir şekilde işlemiş olacağız. Pankreas dedik, vücut için yeterli insülin üretemediği zaman dedik veya insülin az sağlandığı zaman yüksek şeker dedik, değil mi? Peki şeker hastası olduğumuzu nasıl anlayabiliriz? Evet. Eğer şekerimiz şöyle biliyorsunuz basit şeyler var, aletler var. Geliyor böyle batırıyorsunuz kanınızı. Ondan sonra oradaki ölçüye damlatıyorsunuz bir damla ve otomatik şekilde kan ölçülüyor. Açlık kan şekerimiz 70 ila 100 arasında olmalı. Tokluk kan şekerimiz kaç olmalı? Evet, 125'i geçmemeli değerli arkadaşlar. 125'i geçmemeli. Bunu böyle bilmek lazım. Tokluk kan şekerine yemekten 2 saat sonra bakılması lazım. Açlık kan şekerine ise yaklaşık 12 saat ne su içeceksiniz ne yiyecek bir şey yiyeceksiniz. Ondan sonra bakılması lazım. 70 ila 100 arasında olması gerekiyor dedik. 90 tabii ki en sağlıklısı. Bir de sağlık ocaklarında yapılan bir kan testi var arkadaşlar. HB1AC miydi? HB1AB miydi? Öyle bir şeydi adı ama bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? 3 ayda vücutta bulunan kanı gösteriyor. Yani bu da gizli şeker testi gibi bir şey. Bunun da işte parametreleri var. O şeker aralığında olması gerekiyor. O tam olarak şu an aklımda değil, hatırımda değil. Onun için mazur görün. Peki şeker hastalığı bu ölçümlerle falan yaptık, baktık. Peki ölçmeden nasıl yapacağız? İşte yok ölçmek istemiyorum, kesin bende bir şey çıkar mı falan dediğimizde şöyle bir şey oluyor. İnsan vücudunda normalden fazla yemek yeme ihtiyacı hissediyorsunuz arkadaşlar ve doymama hissiyatı var. Çünkü devamlı açığa çıkan bir enerji isteği var. Devamlı vücut Enerji almak istiyor, devamlı yemek istiyor. Bunun sonucunda da ne oluyor? Siz devamlı yemek yeme ve doymama hissi hissediyorsunuz. Sık idrara çıkma bunlardan bir tanesi. Ağızda kuruluk ve tatlılık hissi bunlardan bir tanesi. Buna bağlı olarak da çok su içme hissi geliyor size. Çok su içiyorsunuz. Ağızda kuruluk ve tatlılık olduğu için devamlı su içiyorsunuz. Çünkü bir şekilde vücudun bir şeyleri bastırması lazım. Öyle değil mi? Yani metabolizmayı bozmuşsunuz. Metabolizma bozulduğu için ne yapıyor? Devamlı su içiyor, efendim devamlı yemek yiyor, enerji yakmak istiyor. Devamlı yüksek şeker seyrediyor. Bu şekilde anlayabilirsiniz şeker hastası olup olmadığınızı. Esasında basit bir yöntemi daha var. Yani nedir? Herhangi bir yaranız eğer geçmiyorsa siz yüksek şeker hastasısınız. Maalesef bunun da tedavisi günümüz teknolojisinde mevcut değil değerli arkadaşlar. Peki bir de düşük şeker var. Düşük şeker de işte 70'ten aşağıya düşmesi düşük şekerdir. O da çok tehlikeli. Onu da ne yapmak lazım? Absorbe edebilmek için, devamlı dengede tutabilmek için hep şekerli bir şeyler yemek lazım. Üzüm şekeri yükseltir. İşte asitli yiyeceklerde özellikle kola şekeri yükseltir. Bu gibi tatlılar, kesme şekerler falan kan şekerinizi yükseltir. Dengede tutar ve sizi düşük kan şekerine karşı korur. Düşük kan şekeri de yüksek kan şekeri de son derece tehlikeli bir hastalıktır değerli arkadaşlar. Yakalanma yaşı kaç diye soracak olursanız yakalanma yaşı yok. Yani bu 8 aylıkken de olabilir, 40 yaşlarında da olabilir ama verilere baktığımızda 8 yaşı itibariyle şeker hastalığının başlayabildiğini görüyoruz. Maalesef Türkiye'de de şeker hastalığı oldukça yoğunlukta. Avrupa nezdinde şeker hastalığı bayağı bir yoğunlukta arkadaşlar. Evet, bugün mümkün olduğu kadar şeker hastalığını tanımaya çalıştık. Şeker hastalığı nedir? Ha, bir de şeker hastalığı, yani tansiyonu olan hastaların aynı zamanda şeker hastalığı olduğu da ortaya çıkmış arkadaşlar. Böyle bir veri de var. Bilimsel bir çalışma var. Yani şekeri olanın tansiyonu da var, tansiyonu olanın şekeri de var. Böyle garip bir ilişki diyeceksiniz ama garip bir ilişki değil. Niye? Çünkü kilolu insanlarda devamlı bir yeme isteğinden dolayı devamlı almış olduğunuz işte bu karbonhidrat, protein ve yağlar ne yapıyor? Hem obeziteye yol açıyor hem de daha önceki çektiğimiz videolarda da söylemiştik, hem obeziteye yol açıyor, hem hipertansiyona, hem şeker hastalığına, hem kalp damar hastalığına yol açıyor değerli arkadaşlar. Onun için şekerle tansiyon bağlantısı da var. Korunmanın yolları nelerdir? Korunmanın yolları elbette ki dengeli beslenme ve fazla şeker tüketmeme bunlardan bir tanesi olarak söylenebilir. Gerçi arama motoruna yazdığınız zaman anında çıkıyor karşınıza her şey. Ama bunu yapabilmenin en iyi yolu, yani eğer bir şüpheniz falan varsa bir sağlık kuruluşuna gidersiniz, detaylı bir test yaptırırsınız. Bu test sonrasında ondan sonra neyiniz olduğunu zaten doktorlar size söyler. Biz sadece burada genel bir tanım yapıyoruz. Konu başlığını genel basit bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Yoksa amacımız doktorluk yapmak, efendime söyleyeyim burada insanlara ahkam kesmek değil. Evet değerli arkadaşlar, bugün de şeker hastalığına değindik. Şeker hastalığını sizlere anlatmaya çalıştık. Hepinize sağlıklı günler dilemeden evvel sayın arkadaşlar, kanala abone olmayı, yorumları ve beğenileri lütfen ihmal etmeyin. Ne video görmek istiyorsanız, ne video çekmemizi istiyorsanız lütfen bize bildirin. Video konuları hakkında güzel anılarınızı, kötü anılarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Biliyorsunuz 500. Aboneye sürpriz hediyemiz var. 500 ve katlarına da sürpriz hediyelerimiz var. Kanalımızın amacı zaten hep söylüyorum, belli bir amacı var. Orada kanalımızın başında da shorts videomuzda da var. Onun da genel tanımını yaptık sizlere. Evet, ben tekrar sizlere hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Sporla kalın diyorum.